Gençler merhabalar. Biliyorsunuz ki bir oylama yaptık. E, bol soru çözme zamanına geldik. E, o yüzden e, oynatma listemizde bol bol sorularla karşılaşacaksınız. E, burada önde giden şıkkımız üç tane soru benden, bir tanesi sizdendi. Dolayısıyla önde gittiği için ilk e, videomuz üç artı bir ile başlayacağız. Bir tane soruyu da buradaki soruların benzeri şeklinde bir tanesini e, size sunacağım. Siz de onu çözüp cevabını açıklamalar kısmında görebilirsiniz arkadaşlar. Haydi vakit kaybetmeden başlayalım. İlk üç artı bir e, videomuz sıvı çözeltilerden gelecek arkadaşlar. Birinci sorumuz bana der ki bakın dikkat, K D ile ilgili koligatif özelliği ilgilendiren soru son yıllarda sıklıkla karşılaştığımız bir soru. Özellikle K D donma noktası ya da K K dediğimiz kaynama noktası ile ilgili olan hesaplama soruları gençler. Şimdi bir kimyager var, otuz altı gram C altı H on iki O altı katısını dört yüz gram suda çözerek bir çözelti hazırlıyormuş. Buna göre bu çözeltinin normal basınç altında donmaya başlama sıcaklığı kaç derecedir diye sormuş. Ve su için molal donma noktası alçalma sabiti yani K D'sini bana bir seksen altı vermiş. Suyun donma sıcaklığı sıfır derece. Bir de şekerin burada e, molekül ağırlığını yüz seksen gram bölü mol olarak vermiş arkadaşlar. Peki şimdi kafamız karışmasın diye öncelikle şu iki soruyu ben şöyle bir kapatayım size. Buraya odaklanın lütfen. Şimdi hemen başlıyorum. Burada arkadaşlar bakın sorular bana bütün ipuçlarını verir. Şurada K D'yi gördüm mü donma noktası aklıma geliyor ve formülü aklıma gelecek. Bu da delta T D eşittir eksi diyordum K çarpı I çarpı M. Yani eksi kim şeklinde formülümü yazıyordum. Buradaki K şurada verilen K D değeri. I arkadaşlar verilen katının iyonlaşıyor mu? Yani, yani suda çözünüp çözünmemesi, çözündüğü takdirdeki o e, iyon sayılarıdır. Molekül halde oluyorsa da molekül sayısı. Dikkat, buradaki yanıltıcı kısım orası olacak zaten. M ise molalite arkadaşlar. Dikkat edelim buna. Molalite dediğimiz şey mol bölü kilogramdır. Birimlere lütfen dikkat edelim. Şimdi hemen başlayalım bakalım. Şimdi delta T D eşittir dedim. Bana bunu e, sorduğuna göre, donma sıcaklığını sorduğuna göre gençler, o zaman ilk önce yap- yapmam gereken şey bu tarz sorularda verilen katıyı suda çözme denklemini yazacağım. Şimdi burada ben gençler C altı H on iki O altı katısını suya attığım zaman dikkat C altı H on iki O altı suda ne yapar arkadaşlar? Molekül halinde çözünür. Yani bire bir oranında gelir gençler. Moleküler çözünme yaşıyor şeker. Buna lütfen dikkat edelim. Dolayısıyla buradaki bu katının I değeri kaç gelecek? bir gelecek arkadaşlar. İ'yi buldum. K'yı zaten soru bana e, verdi burada.
Geriye ne kaldı? Molalite. Molalite de mol bölü kilogramdı bakın. Hemen hesaplayalım. Verilen katım şeker. Mol yerine arkadaşlar ne yazacağız? N eşittir biliyorsunuz ki M bölü M A. Bakın burada M A değerini zaten soru bana vermiş. O zaman şekerin molalitesi şöyle yazalım. Kaç gelecektir? Ee, mol bölü kilogramdan mol yerine de M bölü M A yazıyorduk. otuz altı gramın bakın burada var. O zaman otuz altı bölü dedim arkadaşlar. M A'sı yüz seksenmiş. Bu ne oldu? Mol sayısı oldu. Bölü dedim kilogram. Kimin kilogramı? Çözücünün. Kaç gramda? dört yüz gramda. dört yüz gram arkadaşlar kaç kilogram eder? sıfır virgül dört kilogram eder. O zaman molalitesi de otuz altı bölü yüz seksen bölü sıfır virgül dört oldu gençler. Bakın hesaplamayı hiç yapmıyorum. Şimdi geleceğim bunları tek tek yerine yazacağım. Eksi dedim, K'sı bir virgül seksen altı çarpı i'si birdi. Molalitesini de gençler otuz altı bölü diyorum. Şu yüz seksen altıya geçer. yüz seksen çarpı sıfır virgül dört dediğimiz zaman arkadaşlar bunun donmaya başlama sıcaklığını eksi sıfır virgül doksan üç derece olarak bulacaksınız. İşte görmüş olduğunuz gibi e, donmaya başlama, yani donma noktası alçalmasının sabitinden yola çıkarak yapmış olduğumuz hesaplama bu şekilde. Lütfen dikkat, son yıllarda karşımıza çıkıyor. Peki şurada bir de hatırlatma yapalım. Eğer kaynama noktası ile ilgili sorsaydı o zaman da delta T K diyecektim. Önündeki eksiği kaldıracağım. Çünkü donmada eksiği koymamızın sebebi sıfırın altına indiğini göstermek. Burada da arkadaşlar e, direkt K çarpı I çarpı M kim formülünden hesap edeceğiz. Gelelim ikinci soruya. Arkadaşlar ikinci sorumuzda şöyle şunu yan çevireceğim. İkinci sorumuz molar, e, molariteyi ilgilendiren bir soru. Şimdi X molar iki yüz mililitre K üç P O dört sulu çözeltisiyle sıfır virgül bir molar iki yüz mililitre K iki S O dört sulu çözeltisi aynı sıcaklıkta karıştırılıyor. Oluşan yeni çözeltide potasyum iyonlarının derişimi sıfır virgül dört olduğuna göre K üç P O dört çözeltisinin derişimi kaçtır diye sormuş. Şimdi bu tarz soruda iyon derişimlerinden bana soruyorsa ya da iyon derişimlerinden yola çıkarak bir hesaplama yapacaksam verilen şu iki tane sulu çözelti denklemini yazmak zorundayım. Haydi başlayalım. K üç P O dördü sulu çözeltisine attım. üç tane potasyum, bir tane fosfat iyonu geldi. Bir de arkadaşlar K iki S O dördü sulu çözelti denklemini yazacağım. Buradan da iki tane potasyum, bir tane de sülfatım geldi. Şimdi gençler derişimlerde öncelikle mole geçin. Daha sonra en sonda molariteye dönüş yapın. Şimdi baktığımız zaman burada neyi göreceğiz?
E, şurada molarite var, burada litre var. Bakın burada molarite, burada litre. E şimdi şuradan ben çıkarayım bunu. Molarite neye eşitti? Mol bölü litreye eşitti gençler. O zaman ne olacak bakın. Şuradaki K üç P O dört için iki yüz mililitre sıfır virgül iki litre, yani mol sayısı M çarpı V olduğuna göre sıfır virgül iki ile X'i çarptım. K üç P O dördün mol sayısını sıfır virgül iki X şeklinde mol yazalım. Şöyle buldum. Aynı şeyi K iki S O dörtte yapıyorum. sıfır virgül bir ile bu sefer bu da iki yüz mililitre. Bunu da sıfır virgül iki yazalım. sıfır virgül iki ile sıfır virgül biri bir çarptım. sıfır virgül sıfır iki mole ulaştım. Şimdi ne yapacağım? Tabii ki de denklemlerden geçiş yapacağım. Bakın burada bire sıfır virgül iki, burada da bire sıfır virgül iki. Potasyum iyonları derişimini verdiğine göre potasyum üzerinden gideceğim arkadaşlar. Dolayısıyla bire sıfır virgül iki x ise üçe kaç gelir? sıfır virgül altı x mol geldi. Burada bire sıfır virgül sıfır iki ise ikiye kaç olur gençler? sıfır virgül sıfır dört mol olur. Peki benim şu bulmuş olduğum şey potasyum iyonlarının nesidir? Molü. Dikkat! Şimdi ben ne yapacağım buradan? M eşittir M bölü V formülünden molaritesine derişime geçeceğim. Çünkü bana potasyum iyonları derişimini sıfır virgül dört vermiş. O zaman sıfır virgül dört ise bakın şurada molarite sıfır virgül dört eşittir dedim. Toplam mol sayım kaç geldi gençler? sıfır virgül altı x artı sıfır virgül sıfır dört geldi. Geldim buraya. Buradaki V toplam olacak. Buna lütfen dikkat edelim. sıfır virgül iki sıfır virgül iki daha kaç eder gençler? sıfır virgül dört molar eder. O zaman bölü olarak da ne yazacağım aşağıya? sıfır virgül dördümü yazacağım. Buradan gençler x'i bir çekeceksiniz. sıfır virgül iki molar şeklinde sonuca ulaşmış olacaksınız. Demek ki iyon derişimi varsa hemen ne yapıyoruz? Denklemi açıyoruz. Molleri bulup mol geçişi yapıyorum. En sonunda tekrar derişim formülünden istenilen sonuca ulaşıyorum arkadaşlar. Ve geldim sonuncu sorumuza. Sonuncu soru bakın klasik bir e, formülümüz vardı ve bunu da sormayı seviyorlar arkadaşlar. Bir soruda dikkat öz kütle varsa, şurada kütlece yüzde derişim varsa, bir de şurada ilgili e, çözeltiye sahip olan o, mesela burada kalsiyum hidroksit, bunun M A değeri mol kütlesi varsa arkadaşlar, o zaman bakın yazalım. D varsa, kütlece yüzdesi varsa, M A değeri varsa ben bunlardan yola çıkarak direkt molaritesini hesap edebiliyorum. Bu formül çok önemli. Molaritesini nasıl hesap ediyorum? Gençler ben şu şekilde e, aklınıza tutmanızı istiyorum. Molarite eşittir yüzde on bölü M A dediğinizde, yani kütlece yüzde çarpı D çarpı on bölü M A. Bakın molarite eşittir yüzde on bölü M A. İşte ben bu formülden kalsiyum hidroksitin direkt molaritesini bulabiliyorum. Hadi bulalım. Molaritesi eşittir. Yüzdesini kaç vermiş? on sekiz buçuk. E, yoğunluğunu yani öz kütlesini bir virgül iki çarpı on dedim. M A değerini yetmiş dört vermiş arkadaşlar. Bu işlemi yaptığınız zaman ben size hemen söyleyeyim. üç molere ulaşacaksınız. Bu kimin? Kalsiyum hidroksitin molü. Şimdi bu kadar molarlık, buna göre devam edelim soruya. Bu kadar molarlık kalsiyum hidroksit çözeltisinin iki yüz mililitresine aynı sıcaklıkta kaç mililitre saf su eklenirse. Şimdi buradaki saf su eklenmeyi gördüm. O zaman ne işlemi yapacağım? Seyreltme işlemi yapacağım. Seyreltmede nasıl formül kullanıyorduk? M bir V bir, M iki V iki diyorduk arkadaşlar, dikkat. Bu formüle geçiş yapacağım. Fakat buradaki soruda kaç mililitre saf su eklenirse son durumda çözeltideki O H iyonları derişimi iki molar olur demiş. O zaman şuradan da şöyle geliyorum. Hemen ben bu kalsiyum hidroksitin ne yapmam lazım? Ee, iyonlaştırmam lazım. Kalsiyum iki artı iki tane hidroksit dedim. Bakın son durumda hidroksiti mi iki molar istiyordu? ikiye iki ise kalsiyum hidroksit üzerinden gidecektim ben. bire kaçtır? bir molardır. Yani son durumda O H'ım iki molarsa son durumda kalsiyum hidroksitim bir molar oldu. Şimdi ne yapacağım? İşte buradaki formülde uygulayacağım. M biri kaç buldum? üç molar buldum. Çarpı V biri kaç arkadaşlar? iki yüz mililitre. Çünkü bana mililitre diyor. Litreye çevirmeme gerek yok. Çarpı iki yüz dedim. M iki arkadaşlar dikkat, sakın O H almayın. Kalsiyum hidroksitim bir molar çarpı dedim. V iki arkadaşlar ne yazacağım? Kaç mililitre saf su eklenir diyor bilmiyorum. O yüzden buna X diyelim. Başlangıçta iki yüz mililitrem vardı. O zaman ne olacak arkadaşlar bu? Şöyle yazalım. iki yüz artı X diyelim. Hatta orada tam net gözükmedi arkadaşlar. İçime de sinmedi benim. Şöyle getireyim daha net görün. üç çarpı iki yüz eşittir bir çarpı iki yüz artı kaç suyu sorduğuna göre hadi V su diyelim. İşte buradan V suyu çektiğimiz zaman arkadaşlar sonucumuz dört yüz mililitre çıkacaktır. Demek ki ben buna dört yüz mililitre ilave ettiğim zaman son durumda O H iyonlarım iki molar oluyor şeklinde ne yaparım? Sonuca ulaşmış olurum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sıvı çözeltilerimizi ilgilendiren ilk etaptaki üç tane soru benden size geldi. Şimdi gençler e, sıra sizde olan bir sorumuz var. Bakın sorumuzu karşınıza ben getiriyorum arkadaşlar.
Bunun cevabını da direkt sonuç olarak açıklama kısmına yazacağım. Eğer ki çözemeyecek gibi durumda olursanız yoruma yazarsınız. Bir sonraki videomuzda bu soruyu çözerek başlarız arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. Bol soru çözmeyi lütfen unutmayalım. Görüşürüz.